Abi güneşi getirir misin Kerem ya?
Hoga heya hoga heya hara voya haga heya hara vaga haga heya huru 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 geliyor az sonra.
Sana zahmet olursa. E gelmedi.
E az sonra dedik göt.
Gelmedi hala.
O kadar da hızlı gelmez.
Abi işimiz gücümüz var Kerem, biliyorsun yani.
Boş yapma da işine gücüne devam et.
Burada çok büyük bir bilim adamıyız.
Ne kadar büyük bakayım boyuna gel.
İşte kardeşim uzun adam burada lütfen.
<laughs> Do- Dobik adamsın sen daha çok ama.
Devletimiz çalış.
<laughs> Bizi bence uzaya kilo verek diye gönderdiler.
<laughs> Bakayım boyumuz hangimiz daha uzun?
Aynı gerizekalı ikimiz aynı karakteriz.
sıfır nokta sıfır sıfır bir santimle ben daha uzunum Kerem, biliyorsun.
Aferin olsun çocuğum.
<laughs> Bileşik bileşik toplasana ya sana zahmet Kerem.
Hayır.
Ne varsa topla amına. Tamam. Ben toplarım abi, eyvallah. Yine evin reisi bütün işleri yapması gerekecek.
Tamam oğlum ben de ekmeği alırım.
<clears throat>
<laughs> Tamam oğlum ekmeği de ben alırım. Bak güneş doğuyor işte.
Yo, burada hala kapkaranlık.
Ben de doğuyor kardeş.
Senin orada doğuyor. Senin orada doğuyor, burada doğmuyor. Yanlış yerde yapmışsın duayı. Kabul olmamış. Bir daha gelip yapar mısın Besi duanı lütfen?
Tamam bir koşu yapıyorum. Bitsin koşum geleceğim. Göktuğ neredesin Göktuğ?
Geldim sayılır. Geldim geldim buradayım.
Göktuğ neredesin Göktuğ?
Geldim buradayım.
Neredesin?
O ne lan? Geldim amına koyayım.
Neredesin Göktuğ? Göktuğ.
Çalı mı getir?
Göktuğ çok koştum kilo verdim Göktuğ.
Bilmem. <laughs>
Bir deri bir yemik kaldım.
O ne lan? <laughs> Kardeşim gel al sana organik, al al beslen kardeşim al.
Göktuğ. Kardeşim ver.
Organik.
Üf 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 üf.
Ye şunları ye, afiyet olsun. <clears throat> Ye şunları da tekrar kendi haline gel.
Dur. Dur besle.
Bu ne amına koyayım?
Bir besleneyim. Oh kardeşim dünya varmış be.
Ha, şöyle ya.
Oh.
Bir kendine gel ya. Ne öyle amına koyayım?
İyi ya.
Erkek adam dediğin şişko olur.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Kanka oyuncu değil şey e, yani parayı bulan adam sonradan bulan adam ne yapacağını gerçekten şaşırıyor amına koyayım.
Kanka biz bulmadık ki bilemiyorum işte.
Hayatımda ilk defa
Oha Göktuğ'u ufukta gördüm anasını satayım.
bak mesela
<laughs>
kanka
Kolay gelsin.
senin benim mesela iki üç tane şey olur atıyorum.
Ay dur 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 Allah aşkına.
<laughs> Kardeşim altıncı günün şafağında ufuğa bak.
Dalton görmen lazımdı.
O ordu getirdim amına koyayım. Ordu getirdim. Aynen onu koy oraya.
Mükemmel ya.
Ya sonra geliriz.
Ama arkasına dur.
Niye gidemiyorum?
Enerji yok.
Takla atarak indim gördün mü?
At bakayım. Oh.
Üf. <laughs> Kardeşim.
Öf, hareket koymuşlar kardeşim, animasyon koymuşlar.
Kardeşim. Kardeşim hoşlandığın kızın yanına park etmişsindir. Selamünaleyküm.
<laughs> Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin Kerem?
Şey mimi gibi durmuyor mu amına koyayım? Şey. Biniyorsun. Tamam mı? Şöyle bakıyorsun. Hani böyle normal bir şey olması bekliyor ya.
Hangi mimden bahsettiğimi video bittiğinde anlarsın. Çünkü <laughs> anlatamam şu an.
Evet. Anlaşıldı.
Üf kardeşim.
Peki sen niye video çekiyorsun? Ben onu anlamadım.
Öyle canım sıkıldı amına koyayım sana.
<laughs> Adamlardaki can
Bekle daha
Koy şey.
sıkıntısına bak amına koyayım.
basacağım.
Dur oğlum bir tane daha niye yapıyorsun?
Kerem ne yapıyorsun orada? Kule mi dikiyorsun buraya?
Elleme.
Dur ben de dikiyorum.
Elleme hayır ben ben taktiğini biliyorum, elleme.
Aa! Kapak olsun Kerem amına götüne girsin. Kanka yıkılacak. Kanka sallanıyor bu, normal mi?
Dengeyi sağ dengeyi sağ. <laughs> Abi bilgisayardan böyle sesler geliyor.
Ne oluyor? Bir daha koyarsan kesin yıkılacak.
Var mısın iddiaya?
Var mı amına? Gidiyor. Aaaa!
<laughs>
Gel gel görüşürüz. Ben kazandım.
Kardeşim Pisa Kulesi <laughs> bin sekiz yüz seksen bir renklendirilmiş. Ve nedense Pisa Kulesi'ne de Atatürk'ün doğum yılını koydum amına koyayım.
Ama bu yıkıldı kanka. Ama bu yıkıldı kanka. Bak şurada.
Üf.
Hatta bak şu evi görüyor musun kardeşim? Bak, evin içinde hatta. Aa, bu ne lan? Elime bir şey geldi amına koyayım.
<laughs>
Kerem kafana çıkabilir miyim? Kerem. Kerem.
Bir saniye.
Kerem kafana çıkmak istiyorum.
Ne yapıyorsun lan? Ya profesörden gelen e-postaya bakıyorum dur.
Görüşürüz Kerem. Essela. Esselatu
Ya birader beni rahat bırakır mısın artık?
<laughs> Ya amına koyayım. Gömmek istiyorum seni. Çocuk gömer gibi.
Amerika'da yüz yirmi milyon dolar ne demek kanka?
Ya amına koyayım. Ya bırak.
<laughs>
Kendini de gömüyor amına şey artık affetmiyor amına. Kendimi gömmek gerekirse adamı da gömer.
Cihatçı oldu.
Abi
<coughs>
Erdoğan abi bana sponsor olur.
Yalnız Göktuğ sana kötü bir haberim var.
Aa.
Göktuğ sen öyle oturacaksın.
Ya sıkıntı yok.
Konstantinopol düşüyor dedikleri zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben süremiyorum nedense.
Kapı.
Kalkıp bir altını aynı seviyede yapsam.
Niye?
Sen mi sürüyorsun?
Görüşürüz Kerem.
<laughs>
<laughs> Şuna bak nasıl gidiyorsun amına. Kerem nereye gidiyoruz bu arada?
La oğlum bana ver şu direksiyonu. Kalk çık dışarı.
<laughs>
Çık dışarı.
Kerem nerede?
Irmağa gidiyorum.
Salak. O
Aa.
Kerem nerede?
Kerem, Kerem o zaten.
Al.
Aa.
Kerem şu abi, ben şuradayım.
Sa sal koltuğu sal amına koyayım sal.
La oğlum al.
Vay amına.
Bin.
Otur.
Amına koyayım olaya bak ya.
Kerem bu arada biz gideceğiz ya, kaybolacağız amına koyayım ya.
Yok kaybolmayız. Benim yön duygularım iyidir.
Geleceğim.
Abi yamuk gidiyor amına kodumun şeyi.
Acaba neden? <laughs> Fizik kurallarından olabilir mi?
Çünkü arada dört arada dört tane vagon var amına koyayım.
Kanka böyle fizik kuralı yok
<laughs> Bir, bir zahmet yani.
<laughs> Kanka gerçek hayatta da böyle yalnız.
amına koyayım bu oyunda.
Oğlum hiç mi hayatında Euro Truck oynamadım?
Hayır, Euro Truck bu, bu daha rahat çünkü Euro Truck'ta kabloyla bağlı değilsin.
Kanka bak şu an sadece geriye gidiyorum. Yani yamuluyor kanka. Ha şöyle tak bakayım
Kanka yanmıyor şu an,
Tam
takılıyor mu?
dümdüz gidiyor bütün araba.
böyle.
Git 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 böyle gel. Devam et böyle, devam et, devam et. Oğlum niye gidiyorsun öyle?
Dur.
Devam edeydin ya.
Bozma bozma bozma.
Aa, bozdu anasını sikti şu an.
Kanka amına koyayım.
Ya, ya ver şunu bana Allah rızası için ya. Sal şu.
Bozuk oğlum, bozuk bozuk.
Şu traktörü sal ya. Subway Surfer oynadım traktörün üstünde.
Al ama. Al amına koyayım.
Gel.
Tak al sen yap.
Aa, hadi bakayım Kerem şoförlerini göster şuna.
Al.
Eyvallah.
Salak.
Oy ya oğlum adam şoför amına koyayım. Mazda R X yedi sekiz kullandı ne belli.
Siktir git.
Koltuğun nasıl?
Ver bana. Bana ver. Bana ver.
Ee,
Şunu bana verir misin artık?
Al amına al.
kardeşim iş ilanları artmıştır.
Hadi gidiyoruz.
Şimdi hemen iş ilanı bakmanın vakti geldi.
Hadi gidiyoruz. Göktü sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Aa,
Göktü biz kaybolduk.
Arabadan indim, arabadan inersen bir daha binemezsin.
olsun.
Göktü biz kaybolduk.
Belanı sikeyim ya. Neyse sür amına koyayım artık, sür, yapacak bir şey yok.
Sahibinin nokta com. Oha.
Göktü bana arabadan inersen bir daha binemezsin dedi ve ben bunu dinlemedim.
Büyük.
Arabadan indim, bindim ve süremiyorum. Kaldık burada. <laughs> Hmm.
Okey hoş geldin.
Kanka sen gitmeden önce şey dedin ya, inme geri binersen süremezsin diye. Ben inip bindim. <laughs> Ve sen bunu dedikten ortalama üç saniye sonra yaptım bunu.
Mal mısın amına koyayım? Mal mısın Kerem amına koyayım?
Bir saniye.
Bağlayıcı var ya, geç geç. Bağlayıcıyı ne yapacağız?
Yayın yapayım mı lan?
Yok ya artık geçti Kerem.
Aç abi yayın aç, Twitch'ten izleyelim ya.
<clears throat> Bitti. Craft'ta.
Yayın sona erdi diyor. Aa niye? Bir saniye. Bir saniye ben niye söylüyor diyorum ki kimsenin de.
What? Yayın çöktü.
Allah Allah.
Yayın çöktü ya. Aç.
Hayır hayır bunu açma. Sen bunu kapat, ben şey açacağım. Kapat bunu.
E, Türkçe halayı açtım işte Kerem.
Kapat bunu, kapat bunu. Slash play dedi mi?
Haha.
Tamam bakma sen ne açtım, oyunda hazırda dur sen sadece. Hazır mısın?
En mutlu olduğun o gün, en
Bu ne amına koyayım?
Bekle.
güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele.
İnşallah doğru şey açılmıştır.
Neymiş mesele?
Ya yarram bu ne ya?
Neymiş dayı? Mesele ölmek değil.
Dayı Ezel niye çıktı ya?
Ya hayır ya. Hayır ya. Dur dur, onu yapmak lazım. O- Onunla hangi şey o? Adı ne onun? Boğuluyorum Kerem.
Dur yanında durayım dur.
Kerem boğuluyorum. Kerem boğuluyorum.
Ama oynuyorsun lan. Lan ölüyor.
Dur boğuluyorum ben.
Lan.
Bir dakika, nefes alayım şurada bir amına.
Dur gel. <laughs> Bir nefesimizi tutak ya. Abi çok iyi.